Bingöl'de HÜDA PAR İl Gençlik Kolları, Gazze'deki olaylara dikkat çekmek amacıyla "Gazze için pedal çeviriyoruz" sloganıyla bisiklet turu düzenledi. Hacı Hıdır Camii önünde başladı ve Türk Telekom Kavşağı'ndaki Gazze'ye destek çadırında sona erdi.
والتزام لا تودد فيه، والتزامنا في المقابل.
HÜDA PAR Bingöl Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Doğru, destek turunun ardından yaptığı basın açıklamasında, Gazze'de yaşanan zorlu süreçlere dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Günler geçmesine rağmen hala acısı yüreğimizde tazeliğini korumakta. Dünyanın gözü önünde yapılan bu katliama karşı sessiz kalmamak ve duyarsız olmamak içindir. Hiçbir şey olmamış gibi devam edemez, rahatımıza bakamayız. Her gün binlerce çocuğun katledildiği moloz ve beton yığınına dönmüş Gazze için gıda, sağlık yardımında bulunacağımız gibi bu alçakça saldırıya destek veren şirket ve markaları da elbette boykota tabi tutacağız. Bu köhne dünya yıkılır ancak ve insanlık adaleti tutup kaldıracak, zalimden hesap soracak. Allah razı olsun herkesten.